Ölçü sayısı. Müzikte ölçü ve ölçü sayısı nedir? Parçanın içinde eşit değerde nota ve sus es işareti bulunan bölümlerine ölçü denir. Ölçüler ölçü çizgisi ile bölünür. Bir müzik eserinde anahtarının hemen sağında gördüğünüz sayılar ölçü sayısıdır. Bu sayılar bize parçanın ritim ve hızı ile ilgili bilgi verir. Parçada son ölçüde iki çizgi bulunur. Bu iki çizgi bitiş çizgisidir. Dört dörtlük ölçü sayısı. Üstteki rakam yani dört bir ölçüde kaç vuruş olduğunu gösterir. Alttaki rakam yani dört her vuruşun dörtlük notaya eşdeğer olduğunu gösterir. Dört dörtlük ölçü sayısını daha iyi anlamak için Elena Yıkılmaz Piyano Bir Metot kitabının yirmi beşinci sayfasındaki örnekleri beraber yapalım. Dikkat ederseniz pratiklerde ölçü sayısı dört dörtlük olarak başlangıçta yazılıyor. Yani her ölçüde dörde kadar saymak gerekiyor. Hatırlıyorsunuz, içi dolu saplı nota bir vuruş. İçi boş saplı nota iki vuruş. İçi boş sapsız nota dört vuruş. Hadi beraber sayalım.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Sonraki örnek yine de ölçü sayısı dört dörtlük. Başlayalım. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bitti. Sonraki örnek bakalım. Yine de ölçü sayısı dört dörtlük. Fakat dikkat ederseniz bu örnek içinde hem de notalar hem de sus S işaretleri var. Sus S işaretleri sessizlik işaretidir. Yani susuyoruz ama sayı devam ediyor. Başlayalım. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bitti. Bu konuda daha fazla pratik yapmak için Elena Yıkılmaz Piyano Bir Teori kitabının yirmi üç ve yirmi dördüncü sayfalarında örnekler bulabilirsiniz. Şimdi Orta Do şarkısını çalacağız. Biz sadece üstteki porteler bu kısımda çalacağız. Çünkü burası öğretmen partisi. İlk olarak anahtarlara dikkat edelim. Sol anahtar. Ondan sonra ölçü sayısı. Ölçü sayısı dört dörtlük. Yani her ölçüyü dörte kadar saymak gerekiyor. İlk ölçüde birlik nota var. Yani dört vuruşluk nota. Bir, iki, üç, dört sayacağım. Sonraki ölçüde yine de aynı. Bir, iki, üç, dört. Ondan sonra ölçüde iki tane ikilik nota var. Nasıl sayacağım? Bir, iki, üç, dört. Sonraki ölçü aynı. Ondan sonra ölçüye bakalım. Dört tane dörtlük nota var. Yani bir vuruş nota var. Hepsini saymak gerekiyor. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Ondan sonra iki tane ikilik. Bir, iki, üç, dört. En son ölçü dört vuruş, Nota. Bir, iki, üç, dört. Hadi şimdi beraber sayalım. Bir, iki, üç, dört. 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 Çok güzel. Şimdi notaya bakalım. Dikkat ederseniz burası aslında çok kolay çünkü sadece orta do nota var. Bir de başka bir şey dikkat etmek gerekiyor. Burası küçük bir rakam, parmak numarası. Yani biz bu orta do notası birinci parmakta çalacağız. Klavyede bakalım. Önce orta do nota bulalım. Hatırlatmak istiyorum. İki siyah tuşlar hemen altında. Nota do buldum. El pozisyonu dikkat ederek bu parça çalalım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. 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 Bitti. Sizi çok tebrik ediyorum. İlk parça çaldık.